Merhaba arkadaşlar, ben Şurzan Yılmaz. Bu sizinle ilk dersimiz, 12 yaşındayım. Bu dersimizde Visual Studio'da C# ile bir konsol uygulaması geliştireceğiz. Uygulamamız belirli bir sayıdan belirli bir sayıya kadar olan sayıları arttıracak. Hemen başlayalım. İlk olarak yeni bir proje açıyoruz. Konsol uygulaması olacak bu. Başlıyoruz. İlk olarak for döngüsünü açalım. For int a eşittir convert nokta to int 32 console nokta readline komutu ile kullanıcının girdiği değeri a değerine atadık. Sonra a küçükse 100'den a artı artı, yani a'yı arttır dedik. Süslü parantezlerimizi açalım. Console nokta writeLine sayı 2 nokta üst üste artı a dedik. Nokta virgülümüzü koyalım. Parantezlerimizi kapatalım. Console nokta readline komutu ile ekranın tutulmasını sağlayalım. Şimdi kodlarımıza for döngüsüne bir bakalım öncelikle. For döngüsü 3 tane değer alır. İlk olan ne olacağı, yani int, string türü ve şeyler. İkincisi ne yapacağı, artırma, azaltırma, yazı yazma gibi şeyler. Üçüncüsü de onun sonucunda ne olacağı. Yani biz dedik ki burada kullanıcının girdiği a değerini eğer 100'den küçükse a değerini arttır dedik. Sonra da console.writeLine komutu ile sayı yazdırdık önce ekrana. Artı koyduk, a'yı yazdırdık. Sonra da console.readline komutu ile a'nın ekranda kalmasını sağladık. Bakalım. Bir değerini girelim. Girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi oluyor. Ama biz 100'ün de yazmasını istiyorduk. 100 yazmadı. Neden? Çünkü a küçüktür koyduk. Küçük eşittir koyarsak 100'ü de yazacaktır. Yani eşit olan sayıyı deneyelim. 1. Gördüğünüz gibi 100'ü de yazdı. Başka bir şey girelim. 15 girelim. Gördüğünüz gibi 15'ten sonraki değerleri yazdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere.